Ebruli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir su böreği hazırladım. Malzemelerim hazır. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler. Yoğurma kabımıza 6 tane yumurtayı kırıyoruz. Yarım çay bardağı su ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı tuz ekleyip güzelce çırpıyoruz. Bu verdiğim malzemelerle yapacağımız börek 42 santimlik bir tepsiye tam geliyor. Siz de tepsinizi ona göre ayarlarsanız tam ideal kalınlıkta bir su böreği elde etmiş olursunuz. Üzerine ilk önce 2 su bardağı un koyup güzelce karıştırıyoruz. Toplamda 4,5-5 bardağa yakın un alacak. Ama kontrollü eklemekte her zaman fayda var. Güzelce çırptıktan sonra artık çırpıcıyı bırakıp un ekleyip tahta kaşıkla karıştırmaya devam ediyoruz. Bu hamurun içinde yağ olmadığı için elinize çok fazla bulaşır. O yüzden ilk etapta elinizi sokmayın. Sonra yoğurmak bayağı bir zorlaşıyor. Tahta kaşık da işinizi görür. Börek yapmanın en ince püf noktası bana göre hamurunun güzel hazırlanması, güzel yoğrulması. Bu şekilde ununu kattıktan sonra bir müddette tezgah üzerinde yoğuracağız. Mutlaka bir 10 dakika hatta 15 dakika güzel bir şekilde yoğurmak gerekiyor. O zaman Allah'ın izniyle böreğiniz çok güzel olur. Kanalımda daha önceden yaptığım bir su böreği daha var, videosu daha var. Ama orada seslendirme yapmamıştım ve birkaç yeri hoşuma gitmemişti diye tekrardan bir çekim yapmak istedim, bir video hazırlamak istedim. İnşallah bu daha anlaşılır ve daha verimli olur. Evet, ununu ayarladıktan sonra tezgaha bolca un serpip hamuru tezgah üzerine alıyoruz ve iyice yoğuruyoruz.
Hatta ben yeni seslendirme yapmaya başladım. Börek videosunu seslendirmem konusunda da yorum aldım. O yüzden takipçilerimi de memnun etmek açısından tekrardan çekmek istedim ve seslendirmek istedim. Hamuru yoğurduktan sonra, iyice yoğurduktan sonra elimize birazcık sıvı yağ alıp tekrar onunla da birkaç tur yoğuracağız. Bu şekilde hamur hem pürüzsüz oluyor hem de kontrol etmek daha kolay oluyor. Bu hamurdan 14 tane beze yapacağız. Büyüklüklerinin aynı olmasına dikkat ederek 14 tane beze yapıyoruz. Böreğimiz 14 bezeden olacak. Evet, büyük olanlarının fazlalıklarını alarak 14 tane aynı büyüklükte beze yapmaya gayret edelim. Videonun köşesinde mozaik göreceksiniz. O tezgahıma yüzüm çok fazla yansıyor. O yüzden rahatsız oluyorum. Ben de o şekilde bir çözüm bulmaya çalıştım. Evet, 14 beze yaptıktan sonra bir 10-15 dakika dinlendirin. Daha sonra bu benim yaptığım bir yöntem, bana daha kolay geliyor. Siz de uygularsanız size de daha rahat olacaktır. 7'şerli grup halinde hepsini küçük bir pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Daha sonra arasını bolca unlayıp 7 taneyi üst üste koyuyoruz. Bu ilk 7'şerli grup. Diğer 7 bezeyi de aynı şekilde açıp onları da aralarını unlayarak üst üste koyacağız.
Bu daha sonra açmak konusunda yardımcı olacaktır. Zaten yufka çok az bir açılmış olacak ve dinlenmiş olacak. Açmak daha kolay olacak. Dediğim gibi bu benim yaptığım bir yöntem. Böyle daha kolay geliyor bana. Siz isterseniz baştan sona kadar tek tek açabilirsiniz. Bu şekilde hazırladığınız yufkaları da gene bir 10-15 dakika kapalı bir kap içinde dinlendirin. O zaman açmak daha kolay olur. Ben yufkaları ikişer ikişer açıyorum. Ama siz tek tek de açabilirsiniz. Bana böyle yapmak daha kolay geliyor. O yüzden bu şekilde göstermek istedim. Yani bana nasıl kolay geliyorsa sizinle de onu paylaşmak istedim. Ama siz daha az tecrübeliyseniz bu konuda tek tek açabilirsiniz. Bu iki tane üst üste koyduğum yufkanın arasını da tekrardan bolca unluyorum ki yapışmasın. Tepsi olarak 42 santimlik bir tepsi kullanacağız. O yüzden açacağınız yufkaları da 40-42 santime yakın açmaya çalışın. Zaten haşlanırken de birazcık incelecek ve büyüyecek. O yüzden yani 40 santim bile açsanız yeterli gelir. Evet, ara ara iki bezenin arasını, iki yufkanın arasını unlayarak açıyoruz. Dediğim gibi bu benim açma yöntemim. Siz nasıl biliyorsanız, nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde açabilirsiniz. Yufkaları açtıktan sonra fazla ununu sirkeleyip temiz bir sofra bezinin üzerine yayıyoruz ve birazcık kurumasını, yani çekmesini bekliyoruz. Hemen haşlanmaz. Birazcık börek yufkasının kuruması gerekir.
Evet, yufkalar bitinceye kadar bu şekilde hepsini tek tek açacağız. Bu arada bir tencereye kaynamak üzere su bırakın. O da bir taraftan kaynasın. Evet, 14 yufkamız bu şekilde birazcık çekecek. Su kaynarken tepsimizin altını sıvı yağla yağlayın. Tereyağı ya da margarin kullanmayın altını yağlamak için. Yani tereyağının içindeki sudan dolayı yufka yapışır. Alta bir tane haşlanmamış yufka seriyoruz. Toplamda 14 yufka kullanacağız. Bunların 10 tanesini haşlayacağız. 4 tanesini haşlanmadan sereceğiz. Onları da şimdi tek tek yeri geldikçe söyleyeceğim. Bir tane alta serdik. Kaynayan bol suyun içine 2 kaşık 3 kaşık tuz atın. Ve ben bir parça da limon tuzu ekliyorum. Gördüğünüz gibi bir parça da limon tuzu ekleyeceğim. İlk yufkadan haşlamaya başlıyoruz. Dikkatlice tencerenin kaynayan suyun içine yufkamızı koyup her tarafına su değmesini sağlıyoruz. Bir tarafta da bol soğuk su olsun. Sıcak sudan çıkardığımız yufkayı soğuk suyun içine daldıracağız ve orada da her tarafına soğuk su değmesini sağlayın. Bu suyu sık sık değiştirmeyi ihmal etmeyin. Yufkanın yırtılmaması için bu çok önemli. Sıcak suyunuzun kaynar vaziyette olması lazım. Soğuk suyunuzun da her zaman soğuk olması lazım. Ilık olduğu anda değişin. 2 yufkada bir tereyağıyla 2 kaşık tereyağıyla yağlayacağız. İkinci yufkamızı da aynı şekilde haşlıyoruz. 5 yufkayı bu şekilde haşlayıp 2 yufkada bir yağlayarak tepsiye sereceğiz. Yani bu aşamada bir bezle de fazla suyunu da alabilirsiniz. Ama ben gerek duymadım. Bu sefer gerek duymadım. Evet, toplamda 5 yufkayı haşlayıp serdikten sonra Evet, haşlayıp serdikten sonra üzerine bir yufka haşlanmamış sereceğiz. Alt katı oluşturmuş olduk. 7 tane yufka serilmiş oldu. Bunun üzerine beyaz peynir ya da kaşar peynirini ne arzu ederseniz peynir çeşidi olarak ve maydanoz serpeceğiz. Ben maydanozla peyniri karıştırmıyorum. Ayrı ayrı döküyorum. Bu el alışkanlığı, yani bu şekilde yapıyorum ben. Siz karıştırabilirsiniz de. Şimdi bu peynir karışımının üzerine tekrar bir kuru yufka seriyoruz. Bu aralardaki kuru yufkaları sermemizin sebebi böreğin fazla suyunu emmesi. Yani bu şekilde aslında aralarda da bu şekilde haşlanmamış yufka serebilirsiniz. Evet, tekrar gene 5 yufkayı haşlayarak seriyoruz. 2 yufkada bir yağlamayı unutmayın. Evet, 5 yufkayı da haşlayıp serdikten sonra en üst yufkasını seriyoruz. Kenarlarının daha düzgün olması için ben dışarıya sarkıttığım bölümü daha sonra bıçakla gördüğünüz şekilde içeriye sokuyorum. O zaman kenarlar daha düzgün oluyor. Bazen üst yufka kuru olduğu için çekme de yapabiliyor. O zaman kenarları çirkin gözüküyor. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Daha derli toplu, daha muntazam oluyor. Evet, böreğimizin en üstüne tekrardan bolca yağ sürüp elimizle her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz.
Ben açıklama kısmına malzemeleri de ekleyeceğim. Oradan da malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 170-180 dereceli, fanlı fansız fark etmez, fırınınızın durumuna göre iyice bu şekilde nar gibi kızartıyoruz. Hemen üzerine yağlı kağıt koyup, havlu kağıt koyup bir bezle örtüyoruz. Havlu kağıt fazla yağını, üzerindeki fazla yağını alacaktır. Bu şekilde bir 15-20 dakika dinlendirdikten sonra böreğimizi dilimliyoruz. Mis gibi tereyağlı böreğimiz servise hazır. Şimdi size bir dilim de göstereceğim. Bir dilim çıkartıp göstereceğim. Gözünüz korkmasın arkadaşlar. Gerçekten yapması çok zor değil. İlle bu kadar büyük yapmanıza da gerek yok yufkalarını. Küçük küçük açıp tavada da yapabilirsiniz. Eliniz alıştıkça yufkaları büyütüp daha büyük yapabilirsiniz. Yani su böreğinin yerini bence hiçbir şey tutmaz. Hazır yufkalarla yapılan börek ne kadar da su böreği lezzetinde dense de bana göre kesinlikle su böreği lezzetinde değil. Gördüğünüz gibi mis gibi su böreği hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.